Köyden mi geliyor? Söyle hemşerim, bizim orada ne var ne yok de hele. Toprak kokuyordu babam ellerin, uzat ellerini de öpem bir kere. Toprak kokuyordur babam ellerin, uzat ellerini de öpem bir kere. Çal dağının başı, duman mı kar mı? Dostlardan haber yok, öldü mü sağ mı? Kaç yıl gurbetteyim deyin kolay mı? Emmim dayım yaşıyor mu den hele. Emmim dayım yaşıyor mu den hele. Of of, gözümde tütüyor anamın aşı, hep tersine gider garibin işi. Hastayım gurbette, ölürüm belki. Bizim köye selam deyin bir kere. Hastayım gurbette kardeş kardeş, ölürüm belki. Dostlarıma selam deyin bir kere.
Çobanın koyunu canım kırda yayılım. Çobanın koyunu canım kırda yayılım. İnce yağmur yağar çizse sayılım. İnce yağmur yağar çizse sayılım. Güzelin sevdiği canım gurbete gitse, güzelin sevdiği canım gurbete gitse, ona gelin denmez kız da sayılır. Ona gelin denmez kız da sayılır. Hey, hey. Yar seninle çıksa aynalı köşke, yar seninle çıksa aynalı köşke, ben seni seveli düştüm bu aşka, ben seni seveli düştüm bu aşka. Kapıdan bacadan gülüm baksak ne fayda? Kapıdan bacadan gülüm baksak ne fayda? Yan yana olmanın kanları başka, can cana olmanın kanları başka. Hele hele. İstanbul'la şu Tokat'ın arası, İstanbul'da şu tokadın arası, arasına bozdu manlar giresi, arasına bozdu manlar giresi. Çok memleket gezdim, yoktu böylesi. Çok memleket gezdim, yoktu böylesi. Taşına dağına kurban oldum, suyuna dağına kurban oldum. Eyvallah.
Ağzına yüreğine sağlık. Evet, bugün Tokat. Tokat akşamı yaşıyoruz.
Tokat sallanıyor, <laughs> değil mi?
Tokat sallanıyor. Tabii komşular da hissediyor. Evet, mesajlarımız da dolu dolu gelmeye devam ediyor. Modlarımız da var. Biz yine Hüsniye Özdemir'le bir düetimiz var. Onu koyacağız. Beyaz Krep diye arkadaşlar onu hazırlarken. Servet Şahin ve Gamze Hanım, Mustafa Bey, Hüsniye Hanım'dan programımıza başarılar diyorum. Anam türküsünü istiyorum demiş. Aydın Tanrıverdioğlu, Recep Tanrıverdi.
Çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Sivaslı Kemal Koç, Zaralı Okatan ailesine selamlarımı söylüyorum demiş.
Sivas Merkez Kızılalan Köyü Muhtarı Sayın Arslan Derice şu anda bizleri izliyormuş. Bir istek dilemişler. Bizim köyde ne var ne yok diye hele demiş. Okuduk, sizlere gelmiş olsun, tüm sevenlere olsun.
Evet, yine Kızılalan Gençlik Kolları Başkanı Servet Bey aramızda. Sevgili Ahmet abim var. Gelen dostlarıma teşekkür ediyorum. Sezer Turizm'e selam olsun. Turan abiye buradan selam gönderiyorum.
Evet, Adnan Doğan abim bizleri izliyor. Güzel bir türkü istemişti az önce. Ağırlama benim albümde, son albümde olan. O da armağan olmuş olsun. Ben Celal Bektaş'ın babasıyım. Bir okuyabilirsem.
Damallıyım. Oğlum Mert Bektaş için bir asker türküsü istiyorum. Bir, evet.
Tüm türkülerimiz, tüm türkülerimiz sevgili kardeşime ve tüm askerlerimize gelsin. Ben Amasya'dan Kaya Demirel.
Hasapdal Köyü, Demirel ailesi, Armut ailesi. Sizden Servet Bey sıradaki türküyü istiyoruz. Çok teşekkürler demiş Dernek Başkanı Yardımcısı Kaya Demirel. Ben Tokat'ın Gökçe Yol Köyü'nden Halil Yazıcı Servet Bey ve Gamze Hanım, Kemancı Mustafa Bey şu akışın Gürgen söylerseniz çok sevinirim demiş. Gökçe Gökçekol Köyü'ne gelsin.
Sevgili Aydın abim buradaydı Hatipli'den. Aydın abi, vallahi verdin kağıdı da kaybettim. Yine kötülüğüm tuttu, gördün mü?
Yitüdün mü? Yitüdün mü?
Yitirdim vallahi, yitirdim ha. Gitti.
Gitti.
Ben sana dedim en son verdiği abi. Sevgili Aydın abim tüm sevdikleri için Akkuş'un Gürgenlerini istemiştik. Doğru muydu?
Tüm türkülerimiz armağan olsun. Tüm Hatipli kasabasına, tüm sevenlerine.
Kim Hatipli'den tabi değerli dostlarımız var. Faruk Akkoç abim var aramızda. Adem Akkoç abim var. Ee, Servet Bey, Gamze Hanım sizi severek izliyoruz. Konukların Hüsniye Özdemir'e, Kemalce Mustafa'ya başarılar diliyorum. Demiş Adem abinin mesajı. Bu haberini alamadım.
Çok teşekkür ediyorum Adem Bey'e.
Hiçbir yerde bulamadım. Bu türkü Fatma ablaya armağan olacak.
Birazdan.
Zeytin Karası Yarim Fadime'mi de senden istemişler sevgili Gamze. Bu da Serpil ablama armağan olacak.
Bu arada geçtiğimiz hafta sevgili Ali Dalkılıç abim bana bir hediye göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Bir alkış istiyorum onun için.
Onun notunu da okuyayım.
Çok güzeldi. Bir de siyahını bekliyorum. Görüyorsun değil mi ne kadar.
Sevgili Ali abim, Tuğçe Giyim, Cemalettin Dalkılıç'a, Güler, Ogün, Arife Nur, Sati, Birsen, Muhammed Yusuf buradan selam gönderiyoruz sevgili. Bütün cihete selam gönderiyorum Ali abi. Bir tane daha var. Sivaslı Kemal Koç. Sivas Ali Beyli'den Kemal Koç abim. Sivas Zaralı dostların, he, onu okumuştum Kemal abi iki kere yazmış.
Bir de Sivas demişken, Sivas'taki gittiğimiz biliyorsunuz e, Yakuboğlan köyü vardı.
Heh.
Yıldız Dağı, e, Sarıyayla, Kurtlapa.
Gel.
Herkese gelsin şimdiki okuyacağımız türküler.
Armağan olsun. Evet.
Evet, tüm türküler benim aileme de gelsin sevgili annem babam, ellerinden öpüyorum.
Hepsi, selamlar, saygılar herkese.
Evet. Beyaz krep altında diyoruz.
Evet, Reşadiye'den izlemekte olan sevgili Kirbiye Mehmet'e gelsin.